Öne doğru vuruyor. Pas verecek alan arıyor. İleri doğru gönderiyor. Ara pası deniyor. Birebir de iyi oynuyor. Muhteşem bir refleksle kaleci olağanüstü bir iş çıkardı. Çok güçlü bir şut ama kötü bir yöne doğru. Ara pası geliyor. Harika bir oyun görüşü. İlk yarının çeyreği biterken her iki takım da olumlu girişimlerde bulunuyor. Büyük şans, sadece kaleciyi geçmek kaldı. İyi bir savunma tehlikeyi sona erdirdi. Bu mükemmel bir gol. Skor şu anda bir.